Merhaba arkadaşlar. Bu şekilde köklü ifade ve rasyonel sayılardan oluşan bir soruyla karşılaştığımızda ne yapacağız? Görüldüğü üzere 49 bölü 25 7 bölü 5'in karesi, 4 bölü 9 2 bölü 3'ün karesi olarak verilmiş soruda. Bunu ben şu şekilde yazarsam 7 bölü 5'in karesi 2 bölü 3'ün karesi. Bu tarz sorularda tam kare elde etmeye çalışacağız. Eksi 2 çarpı 7 bölü 5 çarpı 2 bölü 3'ü sağlarsa eğer bu tamamıyla bir tam kare açılımıdır. Bakalım bunları çarparsak yukarısı 28 aşağısı 15 sağlıyor. O zaman dolayısıyla aslında karekök içerisinde verilen ifade 7 bölü 5 eksi 2 bölü 3'ün karesiymiş. Birincinin karesi 49 bölü 25, çarpımları 14 bölü 15, iki katı 28 bölü 15, ikincinin karesi gördüğünüz gibi 4 bölü 9 karekök içerisinde. Kuvvet çift olduğu için mutlak değer olarak çıkar. 7 bölü 5 eksi 2 bölü 3. İşlemi yapalım. 3 ile 5 ile payda eşitlersem 21 eksi 10 bölü 15 olur. Bu da farkı 11 bölü 15 pozitif olduğu için mutlak değer dışına direkt çıkarttım. Cevabımız 11 bölü 5 15 olmuş oldu arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.